Merhaba Kova burçları. Bakalım bu hafta açılımınız size neler söyleyecek? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, ilk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Değnek Prensi'ni görüyoruz orada. Şimdi belki de 20 yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ateş grubu burçlarından biridir. Ya da mesela sizi burada biraz gergin görüyoruz. Yani bir şey yapılması gerekiyor. Belki de planlanmış bir şeydir bu. Zamanı yaklaştıkça sizdeki gerilim artıyordur. Aslında bir yandan da keyif alacağınız bir konu ama burada bir gerilim hissediyor olabilirsiniz. Bu istemediğiniz bir şeye değil de uzun zamandır yapmadığınız bir şey olabilir ya da buna benzer bir şey hiç yapmamış olabilirsiniz. Ondan kaynaklı bir gerilim yaşanıyor olabilir. Nasıl yapacaksınız? Biraz kendinize güvensiz hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Şimdi burada Değnek Prensi diyor ki eğer bu yapmanız gereken şey birine eşlik etmek, yardımcı olmak, destek olmak, hizmet etmek gibi bir içeriğe sahipse istemeseniz de yapmalısınız. Hizmet etmeden size hizmet edilmeyecek diyor. Böyle bir matematik olabilir burada. Bugün siz birine eşlik edersiniz, onu desteklersiniz. Yarın da yani hiç ummadığınız bir anda ama çok ihtiyacınız olduğu bir noktada bir kişiyi, başka bir kişiyi karşınızda bulabilirsiniz. Yani ondan dolayı burada çekimser olmayın diyor. Gelelim ikinci karta. Paranız, yatırımlarınız ya da her türlü sahip olduğunuz değerinizle ilgili beceriniz, bilginiz, yetenekleriniz, bunlarla da ilgili gündeminiz olabilir. Şimdi bu konularda bir koşul değişikliği oluyor gibi. Siz çok tercih etmiyorsunuz. Her ne kadar büyük tabloyu görmüş olsanız da bu koşul değişikliğinin sizin için daha iyi olacağını düşünüyor olsanız da Bunu fark etmiş olsanız da yine de istemiyorsunuz. Çünkü alışkanlıklarınız var. Eski düzen sürüp gitsin istiyorsunuz ama gelişim başladı burada. Sizin yapacağınız herhangi bir şey yok diyor. Bir yerden ayrılmak şeklinde de olabilir. Bir kişiden ayrılmak şeklinde de olabilir bu. Ama hayatınızda var olan bu konularla ilgili yolunuz, yönteminiz, stratejiniz değişecek. Başka yerlere doğru gidecek de olabilirsiniz. Burada mantıklı bir değerlendirme yapın diyor. Yani bu gittiğiniz yer çok daha iyi, daha sakin, daha huzurlu alana doğru gidiyorsunuz. Çünkü burada biraz sinirleriniz de yıpranıyor olabilir. Gerilimli, çok fazla gerilimli şey yaşanıyor olabilir burada. O yüzden gittiğiniz yer daha sakin, bunun farkında olun diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da sizin iletişimle ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Ya da yakın çevrenizle ilgili konular, kardeşlerinizle ilgili olabilir ya da zihin dünyanızdaki konularla da ilgili olabilir. Düşünceleriniz, planlarınız nedir acaba? Onunla ilgili tılsım üçlüsünü görüyoruz. Bakın ustalığın, uzmanlığın kartıdır. Şimdi size yabancı olmayan bir konu bu defa ortaya çıkardığınızda bunun beğenildiğini, takdir edildiğini, bunun bir ustalık, uzmanlık işi olduğunu söyleyebilirler. Bolca alkış alabilirsiniz burada. Takdir edilirsiniz yani çevrenizden. Sözleriniz, davranışlarınızla da ilgili olabilir ama somut bir şey ortaya çıkartmışsınızdır. Bununla da ilgili olabilir. Ya da üç kişi bir araya gelecek de olabilirsiniz bakın bu konularda. Ya da uzman bir kişinin olaya dahil olması da gerekiyor olabilir. Siz tek başınıza ya da iki kişi bir konuyu çözümlemeye çalışıyorsunuz belki ama uzman bir görüş alınmadan bu sonuçlanamayacak olabilir. Ya da burada hani zor bir görev en iyi şekilde bitirilmiştir, başarılmıştır. Bir oh be dersiniz burada. Böyle bir durum da olabilir. Tabii burada kendinizi o öğrenci pozisyonunda tutun diyor. Yani evet siz takdir edildiniz, burada beğenildiniz vesaire ama gelecekte de bunun devam etmesini istiyorsanız eğer o zaman öğrenci pozisyonunda tutun kendinizi. Yeni şeyler öğrenmeye gayret edin, geliştirin kendinizi ve bu sürüp gitsin diyor. Bazen de bakın bu iki ayrı kişiden, iki ayrı ve de farklı uzmanlık alanı olan, becerisi, yeteneği farklı konularda olan iki kişiye başvurmak anlamında da gerçekleşebiliyor. Bir konunun çözümü için siz bu türden iki kişiye de başvuracak olabilirsiniz. Gelelim dördüncü karta. Burada da ailenizle ilgili ya da isteklerinizle ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Ya da en derinlerinizde, yani sizin de fark etmekte zorlandığınız konunuzda olabilir ya da başkalarının farkında olmadığı konularda olabilir.
Değnek sekizlisi, bakın ani bir gelişme olabilir. Bir haber alabilirsiniz. Ve burada hızlıca hareket etmeniz gereken bir durum yaşanabilir. Tabii bu telaş içerisinde ne şekilde hareket edeceğinizi bilemezseniz geçmişi hatırlayın diyor değnek sekizlisi. Mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Ama tabii burada geçmişten gelen konular tekrar edip duruyorsa ve bunlar genel olarak keyif almaktan ziyade, heyecanlanmaktan ziyade daha çok sinir bozucu olmaya başlamışsa o zaman burada da bazı şeylerin değiştirilmesi gerekiyor olabilir. Buraya daha dikkatli bakın diyor değnek sekizlisi. Yani siz belki de birçok şeyi göze almak zorundasınız. Belki eleştirileceksiniz, belki size kızılacak, destek alamayacaksınız vesaire. Zor geliyor size, zahmetli geliyor ama artık değiştirmesi gereken şey her neyse bunu değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. Gelelim 5. haneye, aşk konularındaki gündeminize ya da burada tabii hobilerinizle ilgili de olabilir ya da varsa çocuklarınızla da ilgili gündeminiz olabilir. Şimdi durgun, rutinde olan, hareketsiz olan bir konuyla ilgili olarak artık bir hareketli dönemin başlayacağını söyler değnek şövalyesi. Belki de siz uzun zamandır bu zamanın gelmesini bekliyordunuz zaten ya da fırsat kolluyordunuz belki de. İşte o zaman geldi diyor. Ne bekliyorsunuz der değnek şövalyesi. Ama tabii burada makul düzeyde tutmamız gerekiyor enerjimizi. Değnek şövalyesi diye bahsettiğimiz kişi nadiren enerjisini olması gereken yere, olması gereken ölçüde yönlendirebilir diyor değnek şövalyesi. Dolayısıyla burada gereksiz ayrıntılarda çok fazla zaman kaybetme gibi bir riskimiz var. Bu konuda uyanık olmamız gerektiğini söylüyor. Ya da bu konularda hani biz çok istekliyiz, hızlıyız ya da coşkuluyuz ama çevremizdeki kişiler ya da karşımızdaki partnerimiz de aynı şekilde hani o kadar da heyecanlı değildir mesela o konuda. Anlayışlı olmamız gerektiğini söylüyor. Abartılı tepkiler vermememiz gerektiğini söylüyor yine. Çünkü o meyilde oluruz yine. Dolayısıyla burada hani ısrarcı ya da inatçı olmamak, daha makul düzeyde enerjimizi, tepkilerimizi ona göre ayarlamamız gerektiğini söylüyor. Gelelim 6. haneye. İşleriniz, sorumluluklarınız ya da rutininizde olan konularla ilgili gündeminiz diyebiliriz. Ya da varsa rahatsızlıklarınızla ilgili olarak. Şimdi şeytan kartını görüyoruz. Şimdi burada bir vesveseli hal var. Yani negatif bir duygu, düşünce yükseldi. Fakat bununla biz mücadele edemiyoruz. Bu konuda biraz kendimizi çaresiz hissediyoruz. Fakat şeytan kartı diyor ki bunun bir temeli yok. Yani kendi kendinizi dolduruyorsunuz.
Ya da kendi kendinize bunları büyütüyorsunuz. İletişimi tavsiye eder öncelikle. Yani mutlaka çevrenizden sorun. Sizi tedirgin eden şey nedir? O negatif duygunuz nedir? Bunun bir temeli var mı? Bunun neticesinde bunun boş olduğunu onlar da size söyleyebilirler ama eğer bu da mümkün değilse yüksek sesle kendinize bunları ifade ediyor olmanız bile o huzursuzluğu bir anda ortadan kaldırabilir. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın der şeytan kartı. Aynı zamanda burada tabii Satürn olduğu için bazen bir şeyleri korkutarak yaptırır bize. Yani bir şeyin olmasından korktuğumuz için harekete geçeriz. Yani bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor işte bakın ikinci vurgu diyebiliriz burada. Yani bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor ama biz tembellik ediyoruz. Fakat bizi bir şekilde korkutuyor ki harekete geçelim. Yani bu şekilde de çalışıyor olabilir şeytan kartı. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada değnek şövalyesinin sebep kartı olarak şeytan kartı çıkmış. Sonuç kartı olarak da değnek 8'i çıkmış. Burayı da bir bütün olarak alabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani bir yandan da tabii ki genel açılım gibi sebep sonuç ilişkilerine de bakıyorum. Kılıç altılısı da bakın burada yine sebebi değnek prensi, sonuç tılsım üçlüsü sizi güzel o zor görevi başarmaya doğru götürüyor. Kılıç altılısında siz direnseniz de. Gelelim 7. karta. Burada da eş, partner ya da ortağınızla ilgili gündeminizi görüyoruz. Değnek kralı. Şimdi burada gayet avantajlı bir pozisyondasınız gibi gözüküyor. Ya da burada tabii 40 yaş civarında daha büyük bir erkekle ateş grubu burçlarından biriyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bakın siz zaten dediğim gibi avantajlısınız ve sizin verdiğiniz kararlar belirleyici olacak olabilir. Ya da arkanızdan sizin peşinizden gelecek olanlar olabilir. Onları harekete geçirebilirsiniz ve hatta içinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız, bir hareket istiyorsanız harekete geçebilirsiniz tam zamanı ve hatta şartları zorlayabilirsiniz diyor değnek kralı. Ve burada tabii ki aynı zamanda değnek kralında yani doğal olmak gerektiğini söyleyen bir karttır aynı zamanda. Hani yapacağınız bazı şeylerde acaba hani etkileyici olacak mısınız? Bu beğenilir mi, takdir edilir mi vesaire gibi bazı düşünceleriniz olabilir ama oraya odaklı olmayın. Hani bunlar yapay gözükecek. Ama siz konuya odaklı olursanız eğer, doğal olursanız eğer bunun çok daha etkileyici olacağını söylüyor.
Gelelim tılsım dörtlüsüne. Değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi burada gelişim durmuş gibi bakın. Yani siz hareket edemiyorsunuz. Çünkü bir kaybetme korkusu var. Sahip olduğunuz bir şeyi kaybetmek istemiyorsunuz. Bu ne olabilir? Ortaya somut bir şey çıkarmışsınızdır mesela. Bir projeniz var, bunu yaptınız. İçinize sinmeyen bir şey var. Kafayı taktınız oraya ama sonuç olarak onu kaybetmek de istemiyorsunuz. Ya da bir isteğiniz var. Bunda direniyorsunuz. Onu gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ya da bir para kaybından korkuyor olabilirsiniz vesaire. Şimdi burada tılsım dörtlüsü diyor ki bakın radikal bir değişiklik yapmanız gerekmiyor zaten. Hani ortaya çıkardığınız o şeyi çöp edin, ondan sonra tekrar başlayın demiyor zaten. Ama burada vermeden alamayacaksınız da diyor. Şimdi burada bakın değnek prensinde hizmet etmeden hizmet edilmeyecek diyordu. Burada da siz vermezseniz alamayacaksınız. Şimdi burada nasıl bir mesaj olabilir? Bir isteğiniz varsa karşınızdaki kişinin de isteklerine evet demeniz gerekiyor. Yani burada bir uzlaşma ama çoğunu siz alacaksınız zaten. Hani sizin isteğiniz daha büyük aslında. Hani onu sadece küçük bir isteğine evet demeniz gerekiyor ki o şekilde ulaşabilin. Ya da işte bir proje, bir plan ortaya çıkartıldı mesela. Bununla ilgili küçük bir değişiklik yapacaksınız belki de ondan sonra devam edeceksiniz. Hani neyi değiştirmem gerekiyor, ne içime sinmedi diye sorun kendinize, orada bulacaksınız. Yani buradaki mesaj ya yavaş yavaş bir değişiklik ya da küçük bir değişikliktir mesela. Hani küçüğe karşı büyük, onu alacaksınız siz. Yani bu şekilde düşünmek gerekiyor. Yoksa yani öyle yerinizde kaldınız. Başka bir şeye kafanızı veremiyorsunuz. İçinize sinmeyen bir şey var çünkü orada. O yüzden o şekilde değerlendirmekte fayda var. Gelelim 9. haneye. Kupa dokuzlusu. Hayata bakışınızla ilgili, hayatın anlamıyla ilgili haneniz. Belki de ufkunuzu açacak, güzel tecrübeler yaşayacağınız gündeminiz diyebiliriz. Kupa dokuzlusu. Mutluluğun, memnuniyetin kartıdır bakın. Çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişiler sizin ne kadar önemli olduğunuzu, sizi ne kadar sevdiklerini, takdir ettiklerini söylerler. Bundan kaynaklı bir mutluluk, bir duygusal tatmin yaşarsınız. Ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işler vardır. Su akıp gider, su gibi akıp gider bu işler ve keyif alırsınız. Dolu dolu geçirilmiş bir zamandır. Dolayısıyla o şekilde bir duygusal tatmin de yaşanıyor olabilir. Şimdi burada önemli olan bunun devam edip gitmesini istiyor musunuz? Eğer öyleyse sizin Bugünlerde burada bahsettiğim konularla ilgili sınanacak olabilirsiniz. Size çok garip gelen, tuhaf gelen ya da işte belki de sizi biraz sinirlendirecek bazı şeyler olabilir. Siz esnek olmalısınız burada, anlayışlı olmalısınız burada. Yani yargılayıcı, suçlayıcı, aşırı kontrolcü olma eğilimindeyizdir. Bunlar eser miktarda bile olsa karşımızdaki kişilerin hassas bir dönemi olabilir. Ondan dolayı daha dikkatli olmamız gerektiğini, daha esnek, daha empatiyi en üst düzeyde kullanmamız gerektiğini de söylüyor. Gelelim 10. karta. Burada da kariyeriniz ya da saygınlıkla ilgili konular diyebiliriz ya da nasıl görünüyorsunuz acaba? Bununla ilgili de olabilir. Değnek dokuzlusu, bakın siz biraz yaralı, bereli ve oldukça yorgun görülüyor olabilirsiniz. Şimdi sizi çok zorlayan, fiziksel ya da ruhsal olarak sizi çok zorlayan bir süreci tamamlamışsınızdır. Artık dinlenmeye ihtiyacınız vardır. Burada biraz kendinizi dinlenmeye çekin, tamir edin kendinizi diyor değnek dokuzlusu. Hani ben yapmazsam olmaz diyorsunuz ama hayır, siz yapmazsanız olur. Ayrıca bu da gerekli zaten, çünkü yeni bir etap başlayacak, sizi zorlayacak yeni bir süreç başlayacak. O yüzden enerjinizi toplamanız gerekiyor diyor değnek dokuzlusu. O yüzden biraz geri çekilin. Yani burada bu fiziksel olarak da ruhsal olarak da bir <coughs> tazelenmeniz gerekiyor olabilir. Gelelim 11. karta, arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz ya da idealleriniz. Kupa Prensi'ni görüyoruz. Bir prens kartı daha, bir fırsat kartı daha. 20 yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Böyle bir kişi belki de ön plana çıkabilir. Bir iletişim, paylaşım söz konusu olabilir. Ya da burada mesela güzel jestlerle karşılaşabilirsiniz yine. Sevildiğinizi, önemsendiğinizi küçük jestlerle fark edersiniz. Küçüktür ama hoşa gider, önemlidir. Bunları mutlulukla kabul edin diyor Kupa Prensi. Ya da onun haricinde tabii kendimizi keyif alacağımız bir şeye hazır hissettiğimizi de anlatıyor. Bu belki de bir ilişkiye kendinizi hazır hissettiğinizi anlayacaksınız mesela. Fark edeceksiniz bir anda ya da işte arkadaşlarınızla belki de ya da diğer kişilerle güzel, hoş bir maceraya belki de kendinizi hazır hissedeceksiniz. Bir hobinize başlamayla alakalı olabilir mesela. Ama vazgeçme eğilimindesiniz de. Yani burada sağlam bir pozisyon değil tabii ki, fırsat kartları ama prens kartları ama vazgeçme eğilimindeyiz. Her an kendimize güvenmiyoruz çünkü vesaire. Fakat Kupa Prensi diyor ki madem pozisyona geldiniz, bunu sağlamlaştırmak için elinizden geleni yapın, sakın vazgeçmeyin diyor.
Gelelim son karta. Ermiş kartını görüyoruz. Hayalleriniz ya da sürpriz gelişmeler diyebiliriz. Kontrol edemediğiniz konular diyebiliriz. Ermiş kartı. Şimdi burada bakın, sizin belki de uzun vadeli ya da büyük bir düşünceniz, hedefiniz, planınız, projeniz olabilir. Şimdi bununla ilgili olarak olması gereken yerde olması gereken adımları attığınızdan emin olun diyor. Yani olayları gidişata bırakmayın. Burada mutlaka sizin yapmanız gereken, zaman zaman atmanız gereken adımlar vardır. Bunun uzun bir yolculuk olduğunun farkında olun ve ona göre hareket edin diyor. Ya da mesela burada belki de biraz yalnız kalmaya da ihtiyacınız olabilir. Yine bu konuyla ilgili ya da başka bir konuda kafanızda bir soru işareti vardır. Onu çözmeye çalışıyorsunuzdur. Ama onu yani sadece içinize bakarak, düşünerek yani bunu bulabileceğinizi söylüyor Ermiş kartı. Kalabalıkların arasında olmayacak diyor bu yani. Yani sizin belki de birçok sorumluluğunuz olabilir. Yapacağınız çok fazla şey olabilir. Çok fazla kişinin sizden çok fazla beklentisi olabilir ama hani bu zamanı kendinize armağan etmelisiniz diyor. Ve bu şekilde çözüme kavuşturabileceksiniz. Düşünmeye, sessizce düşünmeye ve detaylara da dikkat etmeye gayret etmelisiniz diyor. Olgun, ağırbaşlı tavırlardan uzaklaşmayın. Çünkü bu konuda da sınanabilirsiniz. Yine sabrınızı zorlayabilirler. Ama siz yetişkin pozisyonundan olaylara bakın. Çizginizi bozmayın da diyor Ermiş kartı. Burada şunu söyleyecektim. Ermiş kartının sebebi Kupa Prensi, sonucu da Değnek Prensi olarak çıkmış bakın. Burayı da yine bir üçünü de yine bir bütün şeklinde değerlendirirseniz daha faydalı olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.